Ne? Ay. Ama Ru'yu dedikodulara göre seçebilirim. Bak bir kere %100 geç kral ya. Geç. Sen net. Senden aldığım tek vibe bu hatta. Ay bir saniye, kim Nate olacak kadar korkunç bir insandı ya. Kim abi o? Yani ama yok hayır, bunun şimdi bir dakika, ilişkileri de düşünmek lazım ama. Değil mi? Aa, ilişkileri düşündük mü yandık şimdi. Bak işte. Bir şey söyleyeceğim. Bence en iyi Ruh kim olur bu arada biliyor musunuz? Murat. <laughs> Ya da dur bakayım, sürekli sinirli, gergin. Can senin hareketleri çok benziyor ya. <clears throat> Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ayçaliçem Ayçaliçem kim? Ayçaliçem biriyle birlikteydi. Sonra Nur geldi. Değil mi? Sonra Nur geldi. Nur onunla evlendi. O da kimdi? Batu. Değil mi? Durururururu, anımende. Durururururu. <laughs> Niye ya? Mesela Ayçaliçem de ama Ayçaliçem o kadar şey değil işte ya. O kadar zorba değil. Tabii. Bir dakika. Hmm. Ceyda sen kimsin biliyor musun?
Ay, karar veremiyorum. Emre Nate, Dani Kesi. Emre mi? Yok be. Emre o kadar da... Gerçi bak bir şey söyleyeyim mi? Şeyin hareketleri, konuşmaları, Ceyda'nın hareketleri, konuşmaları çok çok kesi, anladın mı? <laughs> Ya hatta bir tane şey var ya böyle. <laughs> Nate I am gay <laughs> kesi. Kesi böyle şey yani saçı maçı kestirmiş etmiş, anladın mı? <clears throat> Bak ben size Fesko göstereyim. Dur. Ben size Fesko bulacağım şimdi. Bak Fesko. Fesko olmaya aday. Nate vibe verenler yani hani böyle hayatını alsan illallah edersin, anladın mı? 3 günde böyle yemeden içmeden falan kesilirsin. Ve bu böyle çok hızlı olur dediğim tipleri Nate kategorisine koyacağım. Artık video yapmak isteyen alsın yapsın, ne yapıyorsa yapsın. Ay hiç Jules enerjisi veren yok ya. Hiç yok hem de. İçleri de böyle en hani şeyleri gene Nur olduğu için evet onu Lexi'ye koymak çok mantıklı. Ben seni nerelere koysam ya? Hı? Ben seni nerelere koysam? Senden asla Jules olmaz çünkü sen asla o kadar pozitif bir insan değildin. Senden çok iyi ruh olur ya sanki. Hep bir olay var yani çünkü, anladın mı? Senden ruh olur. Seni Jules'a koyuyorum. Daniela. <gasps> Arkadaşlar daha iyi bir ruh mu var? Ha? Daha iyi bir ruh var mı? Allah aşkına ya.
Ben burada sen gittikten sonra zaten bu kıza diyeceğimi demişim. Üstüne bu kız böyle dururken kıza pat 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 bir şeyler diyemem, edemem. Sonuçta konunun muhatabı sensin. Zaten diyeceğimi demişim Seda Hanım. Şimdi bir kız ya ben tutup burada bu kıza bir daha benim dostuma dokunursan karşında beni bulursun lafı çok ağır. Burada hiç kimse kimseye diyemez bunu.
Tuğçe'yi zaten eziyorsunuz, her türlü lafı söylüyorsunuz.
O yüzden ya bak yemin ederim geliyorsun.
Bir onu mu söyleyemeyeceksiniz? Ay hastalığınla tehdit etme ya. İkide bir geliyor geliyor diye tehdit ediyorsun ya.
Ya saçmalama.
<laughs> I see what the fuck is going on here. So you gonna tell my fucking mom?
I didn't know what else to do. So.
It does. How?
Because I don't want you to kill yourself.
You're a fucking rat!
You were lying to me.
Yeah, so you gonna tell my fucking mom?
I didn't know what else to do.
Why the fuck would you say anything?
Daha iyi var mı ya? Daha iyi. Yok. Sen ruhsun. Sen bunun için yaratılmışsın. Bitti. Benim buna daha sonra daha detaylı bakmam lazım. Lütfen bunu modlarımıza iletelim. Şu an çok önemli bir işim var da.
Konuş. Dilini mi yuttun?